Abi çağırdın geldim.
Evet abi hoş geldin, sefa geldin. Evet.
Hoş bulduk. Bugünkü sorum abi enflasyon açıklandı.
Güzel kardeşim. Abi yok vallahi hiçbir şeyden haberim yok.
Haberin var mı enflasyondan?
Şu anda haberleri falan izlemiyorum. Çünkü moralim bozuk. Neden biliyor musun? Arkadaş emekliye doğru düz zam Mehmet'e bir. Ekonomik bozuk iki. Ondan sonra millet diye erken seçim, inşallah erken seçim olur. Artık ak koyun kara koyun ne olacaksa belli olsun. Asgari ücret diye onun ne olacağı belli.
Yaparlar mı abi erken seçim?
Abi artık baştakiler ne derse o, biz ne desek o, boş yani. Halk yürümüş kalksa olursa olur yani.
Enflasyon %49.38 civarı açıklandı abi. Ne düşünüyorsun?
Oldu mu?
Evet.
Abi ne derse o.
Düşmüş tırnak içerisinde enflasyon.
Nerede düşmüş? Ekmek yılbaşında kaç para olacak? Oraya mı bakayım buraya mı?
İstediğin yere bakabilirsin.
He.
Buraya bakarsan hem takipçilerimize hem vatandaşlara seslenmiş olursun.
Ekmek şu anda 10 lira, yılbaşında 15 lira olacak. Ev kirası 10 liraysa 30 lira olacak. Nerede enflasyon düştü? Nerede ekonomi düştü arkadaş?
Geçim durumları nasıl abi?
Geçim durumları vahim arkadaş. Şu anda millet sokakta perperişan halde. Evi olmayan, ekmek alamayan, evine ekmek getiremeyen insanlar var. Kıyamet gibi köprü altında yatanlar var. Gelsin de büyükşehirde görsünler neyin olduğunu. Hele 3 köfte 25 lira olmuyor işler. Gelsinler görsünler bizim yaşamamızı. Millet sabahleyin 5'te ayakta işe gitmek için. Ekmek kepsinde. ET dedi, ET çıktı ekmek derdinde millet. Perişan halde.
Peki bizim başımızdakiler bu durumların farkında mı abi? Yani vatandaşın gündeminin farkındalar mı sizce?
Abi farkında. Bunun için önlem almaya lazım. Farkındalar şu anda hepsi. Hepsi farkında. Şu anda önlem almaya lazım yani. Ekonomiyi düzeltmeye lazım.
Düzelir mi sizce? İktidar düzeltebilir mi?
Abi düzelecek, elinden geldiği kadar düzeltmesi lazım.
İktidar düzeltebilir mi?
Ya düzeltecek. Açıkları onların şeyini düzeltmeleri lazım yani.
Bu duruma gelmemizin sebebi nedir abi?
Abi durumumuza ne biliyor musun? Şükür yok, bereket yok, nizam yok, nizam yok. Camile bomboş, şükür yok.
Yani camiler dolu olsa düzelir mi abi?
Camile dolu olsa da düzelmez abi. Mayamız bozuk, mayamız, mayamız bozuk, mayamız. Anladın mı? Mahallemizin ineği geliyordu, mahallenin şeyi olmasa diye biliyor musun? Ortam bozuldu. Kimse kimse yok, saygısı sevgisi yok.
Neden bozuldu peki sizce?
Abi neden bozuldu görmüyor musun? Her taraf baştan aşağıya kadar armut nereye düşer, dibine düşer. Nereye düşecek? Başıma düşecek hali yok ya. Öyle mi? Ekonomi bozuk, millet bozuk, emekli bozuk. Herkes yazın da aynı, çırılçıplak geziyor, kışın da. Kimseye ekonomi, kimseye bir şey diyemezsin. Yalnız bir aklımız başımıza almamız lazım. İsraf bol. Ekmekle adam fırına bir gidiyor, 4 tane ekmek alıyor. Ulan ne? Al 2 tane, öbürünü oraya koy. Öyle değil mi? Sosyete bambaşka.
Peki vatandaşın israfı mı yoksa baştakilerin israfı mı?
Abi baştaki de var, vatandaşın da. İsraf bol, diz boyu. Tatil köylerine git, her taraf diz boyu, rezillik. Otellere git, 48 tane çeşit kahvaltılık var. 48 tane. Millet bir zeytine bir peynir zor buluyor. Öyle mi öyle değil mi?
Peki önceden orta direk vardı abi. Ne oldu orta direğe?
Ne orta direği ya? Orta direk de yok, şaban da yok, hiçbir şey yok. Hepsi gitti. Önceden ekmek aslanın ağzında işlik, aslan değil, midesinin arası, midede bulamıyor. Herkes perişan.
Nasıl alacak vatandaş o ekmeği?
Abi çalışacak alacak. Nasıl çalışacak? Nerede iş var mı? İş nerede? İşim oldu nerede? Yok işte yok. İnsanlar perişan halde şu anda.
Emeklisin.
Emekliyim. Çok şükür.
Ne kadar maaş alıyorsun abi? Ayıptır sorması.
Asgari ücret ne olacak? He.
Asgari ücret kadar emekli maaşı. Bir nebze iyiymiş. Bir de 12.500 alanlar var biliyorsun.
Tabii. Ama çok şükür. Emekli olduk. Ona şükür ediyoruz.
Çalışıyor musun bir yandan?
Çalışıyoruz abi. Çalışmayınca nerede? Biz çalışmayınca hasta oluruz. Biz ayağımız çalışmalı.
Geçinebilir misin çalışmazsan?
Abi nerede geçiyorsun? Hasta. Bir trene biniyorsun abi, trene git gel 25-25-50 lira. Ondan sonra yanına bir adam geliyor. Bir çay isteyen bir şey 100 lira gitti. Ne oldu? Hacı babanın tekkesi.
Bir Allah'ın kulundan marketten 1 milyonluk şey veresiye alamıyor sakızı. Ne olacak bizim halimiz?
Bir de şöyle bir bilgi vereyim. Avrupa'da en fazla milletvekili maaşı alan ülke hangisi sence abi? Bir tahmin et bakalım.
Türkiye. Türkiye başka kim olacak? Abi 60 tane az, 750 tane yapmaları lazım. Milletvekili çok az burada.
Biraz daha verelim yani.
Tabii verin verin.
Son bir sözüm var mı?
Abi son bir sözüm, bol bol dua etmemiz lazım arkadaş. Bol bol dua etmemiz lazım. İsrafa bak, kıyamet alametlerinden deprem oluyor, sıkıntılı oluyor. Neden bunda şükür yok? Camiler bomboş. Millet istediği şekilde geziyor. Faizler yükseldi, tepecik başladı.
Faiz haram da abi, ne oldu?
Abi haram da işte adam para yok diye yükleniyor işte ya.
Erdoğan nas diyordu biliyorsunuz.
He.
Ne oldu NAS'a?
Nasıl olacak işte, düzelecek hepsi Nazlımız.
Anladım. Teşekkür ediyorum abi, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim, saygılar.
Sen bir şey söylemek ister misin abi?
Faiz dedi vatandaşa haramdır, parası olanlara halaldır.
Fakire haram, zengine helal.
Ha.
Öyledir, doğrudur.
Nasıl olacak peki abi böyle?
Vallahi nasıl olacak?
Ve bak ben...
Geçim durumları.
Vay fakirlerin haline.
Evet.
Emekli ölmüş.
Kim öldürdü abi?
Abi baştakiler kim öldürecek ya? Devlet öldürüyor.
Yönetim diye.
Ya o yönetim diyor, evet. Yönetim.
Çek abi çek.
Öyle doğrudur.
Türkiye selam olsun. Türkiye'mi seviyorum. Yalnız nereden üzülüyorum biliyor musun? Bu gençlerin haline vay geldi vay. Allah bu gençlerin yardımcısı olsun kardeşim. Bu gençlerin işi çok zor. Allah yardımcısı olsun. Gece sabahlara kadar uyumayan ellerinden de birer telefon. Bu adamla kalkıp işe gidecek. Allah anneye babaya yar yardımcısı olsun Rabbim. Onlara dua diyorum buradan.
Devam et abi sen de.
Ne olacak? Emeklilere yazık günah. Başka ne diyeceğim?
Emeklisin sen de.
Ben de emekliyim ama yok, nerede çalışacağım?
Çalışıyor musun bir yandan? Yani geçim durumları nasıl abi?
Ya 76 yaşındayım, 77 yaşında nasıl
Ya daha bu saatten sonra nasıl çalışacaksın?
Çalışıyor, mecbur çalışıyor.
çalışacağım? Evet söyle çalış.
Ev kira mı?
Yok, ev kira değil.
Allah'tan değilmiş yani. Kira olsa ne yapacaktın abi?
Abi ne olacak? Su, elektrik, doğalgaz, telefon. Bugün her evde kaç nüfus varsa herkeste telefon var.
Almayın abi.
Almazsa nasıl olacak bu?
Öyle diyorlar ya,
Ele
Ne zaman
kullanmayın.
abi kullanmayın, ele olmuş ki daha bu insanları ihtiyaçta mı geçmiş?
yayınlayacağım bunu işte?
Adam aç kalır, telefonsuz kalmaz.
Yorum yapmak güzel.
Anladım.
Yani çok zor Allah.
Peki geldiğimiz nokta neden bu hale geldi abi sizce?
Vallahi abi ne bileyim, ben de şaşırdım kaldım. Ele pahalı pahalı pahalı. Gün gün zam, gün gün zam.
Her gün.
E tabi ya.
Bizi böyle yakından çekmedin.
Nereye gidecek bu zamlar?
Vatandaşa gelince?
Vatandaşlar gelince zam çok, ihracat yok, şey yok. Yani ben de teşekkür
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Burada bir araya giriyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizler videolara beğenip yorum yaptıkça videolarımız daha çok kişiye ulaşıyor. Sesiniz, bizim sesimiz ve vatandaşın sesi daha çok insana ulaşmış oluyor. O yüzden videoyu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. İyi seyirler dileriz. Alışveriş yapmışsınız. Fiyatlar nasıl diye soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Güzel vallahi.
İyi mi? Ucuz mu?
Evet, ucuzmuş ve güzelmiş.
Yerini aradık bulduk oğlum.
Tavuk alıyorum buradan bir yerden de güzelmiş yani.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Enflasyon açıklandı.
O aldı başını gitti kötü de.
Ne diyelim, yorum yapmayalım ya.
Neden?
Yapmayalım yorum.
Vatandaşın durumu, geçim durumları nasıl?
Bize göre çok şükür halimize.
Çok kötü. Hepimiz aynı şeydeyiz oğlum. Varlıklı bir insan olmadığımız için hep idareyle iyi yerlerini arayıp bulmaya uğraşıyoruz.
Spor yapıyoruz <laughs> diyorsunuz yani.
Evet.
Ucuz ürün almak için.
<laughs> Mecbur. Mecburiyetten hesap işi oğlum.
Neden böyle oldu abla?
Ne bileyim başımızdakiler şey işte ne diyelim. <laughs>
Enflasyon açıklandı mesela. Düşüyor diyorlar enflasyon. Pahalılık azalıyor diyorlar.
Yalan o yalan. Yok hiç de düştüğü yok oğlum. Te alıyoruz görüyoruz nerede ne var.
Emeklisiniz.
Evet.
Geçim durumları nasıl?
Kendi evimiz olduğu için işte uçacak. Kirada olsak temelli yok. Kendi evimiz olduğu için. <laughs>
Teşekkür ediyorum ablacığım. İyi günler dilerim. Ekonomiyle ilgili soruyorum. Enflasyon açıklandı. %49.38 olarak açıklandı enflasyon. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben şimdi Acıbadem'den geliyorum. Bak holter taktırdık.
Çok geçmiş olsun. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Yani felaket.
Ekonomi, vatandaşın durumu.
Felaket, felaket, felaket.
Hastaneden geliyorsunuz.
Evet.
Sağlık sistemini nasıl görüyorsunuz?
Felaket. Her şey çok pahalı. Vallahi Allah herkese yardım etsin.
Neden böyle oldu abla?
Ne diyeyim? Söyle bana.
Mesela randevu alamıyoruz diyenler var ya da
Ya artık hani özele mecbur gidiyorsun çünkü devlet ne kadar bakıyor? Kaç tane hasta düşüyor bir doktorun başına? Ne kadar zaman ayıracak? Bak mesela Acıbadem'e gittim. Bir saatin doktor bana ayırdı.
özele.
Yani ne kadar ödedim? 2100.
2100 lira bir muayene için.
Yani holter'e
Ama şey deniyordu biliyorsunuz, giderse gitsinler deniyordu doktorlara.
1700. Ha giderse gitsin yani. Hayat çok ucuz be artık. Ha, insan hayatı çok ucuz be ablacığım.
<laughs> Ama piyasa.
Felaket, yangın. Hani yangını da geçti, deprem yeri oldu artık. Yapacak bir şey yok. Kendimiz kaşındık. Yapacak bir şey yok. Kendimiz kaşındık. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Gel abi soralım. Oradan sesini duyuyorum uzaktan uzaktan. Soruyorum. Ekonomiyi soruyorum abi.
Ekonomiyi hırsızlara sor. Ekonomiyi hırsızlara sor.
Kime soralım mesela?
İktidara. Çala çala şimdi çalışma yarışına girdiler.
Yukarı kime soracaksın?
Çünkü Allah büyük, en yakında seçim olsun hepsi tek tek hesap verecek. He. Ben onlara oy verdim. Ben en büyük şerefsizmişim.
Ha verdin.
Şerefsizmişim. Kanım bozukmuş. Bir daha da gelsin ölsem dahi gene vermiyor. Bir daha da gelsin ölsem dahi gene vermiyor. Heh. Çünkü Allah Allah kitabı dinle insanları sömürmesinler. Tamam mı? Allah bir deyip de tamam mı? Her insanın inancı kendinedir. Anlatabildim mi? İnancı olmayan veya onlara inanmayan insan ya vatan haini oluyor ya da bilmem ne oluyor. Terörist oluyor. Ya da akşam seni evden alıp götürüyor. Bir de malını mülkünü çakıyorlar. Bir de malını mülkünü çakıyorlar. İşte bunlar böyle.
Ama sen oy vermişsin abi buna.
Verdim kanımı sikeyim. Tövbe estağfurullah, ilahe illallah.
<laughs> Küfür etmeyelim. Ne zaman verdin sen?
Ne zaman verdim? İkinci dönem mi? Birinci dönem mi?
Çok önceden vermişsin, anladım.
He.
Peki abi nasıl görüyorsun geldiğimiz noktayı?
Nasıl görüyoruz biliyor musun? Ben 60 yaşındayım. Ben babamın yanında, bak ben babamın yanında sigara içemiyorum.
Uzun ömürler olsun.
Bunlar kerhaneyi kapattı. Millet hep dışarı fuhuş yapıyor.
Esrarı şu anda serbest. Serbest eden de bunlar.
Ya sözde yasak.
Evet, benim uşağım da aynı durumda. Kaybettim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Nerede olduğu belli değil.
Kaybettim derken? Ha.
Ya, hayatta. Benim uşağım da aynı. He. Ben 60 yaşındayım, inşaatta çalışıyorum, gurbetçiyim.
Emeklisin.
Değilim.
Ha, emekli değil.
He, niye değilim?
Nereden geldin abi buraya?
Zonguldak, Ereğli'den.
Neden? İş yok.
İş var, düşük. Burada taşeronları ne yapmış? Ana firma alıyor işi, ha bu ne veriyor? Bu ne yapıyor? Ona veriyor. Paran 60 günde bir para alıyorsun. Sen aç kalmışsın, evinde çocuğun aç kalmış, icralık olmuşsun, bilmem ne olmuşsun. Yani bütün bizi batıl inançlar sömürüyor.
Anladım. Enflasyonu açıkladılar abi, biliyorsun. %49.38'e gerilemiş yıllık enflasyon.
O
Var mı düşüş?
zaman gelsin benim yanımda sokakta gelsinler konuşsunlar. Neden sokağa inemiyorlar? Neden halkın içine inemiyorlar? Ha bu emekli kesime de diyorum. Siz de anlatabildim mi? En büyük suçlu sizsiniz. Tüyü bitmemiş insanların hakkı var sizde. Oy verdiniz ya. Tüyü bitmemiş insanların hakkı var sizde. Oy verdiniz ya. Şimdi kıvırıyorsunuz. Ha?
Senin de vicdan azabın var sanıyorum.
Var tabii. Çünkü tüyü bitmemiş insanların hakkını yedirdim ona. Bu dünyanın öbür dünyada var. Bu dünyanın öbür dünyada var. Ben diyeceğim bu kadar.
Uçacaktık abi 2023'te. Ne oldu?
Ha?
2023'te uçmayı planlıyorduk.
Uçuyor, hırsızlar uçuyor, zamlar uçuyor. Başka ne uçuyor ki? Ha? Başka ne uçuyor? Uçacak başka ne var? Başka uçacak bana bir şey söylesene. Ne uçuyoruz? Bir yemeğe gidiyorsun, bir çorba olmuş 80 lira. Kelle paça içsen 150 lira. Onu da içtiğin zaman iki tane ekmek yiyorsun. Lokantacı ters bakıyor sana. Karnını doyurmak için. Çünkü 12 saat yemek yemeyeceksin o çorbayı içtiğin zaman. Heh.
Peki şunu soracağım. Sen şimdi geçmişi de bilirsin. Yaşında var yani.
Biliyorum.
Geçmişle kıyasladığın zaman, çünkü biliyorsun iktidar hep geçmiş şöyleydi böyleydi diyor. İşte fırın dahi yoktu diyorlar, traktör yoktu diyorlar mesela.
Geçmişte ben geçmişte yağ kuyruğu bekledim, tüp kuyruğunda bekledim ama paramın değeri vardı. Ama insanlar söz vardı. Yani komşu komşunun işine koşardı. Şimdi evdeki uşağın seni dinlemiyor. Çünkü bir tokat vursan seni evden uzaklaştırıyor. Sen uşağına dövemezsin, bir terlik atamazsın. Bu ne, adalet mi bu?
Ya o çok <laughs> ayrı bir konu da.
Ha, ayrı konu diye bir şey yok.
Ama ekonomik olarak nasıl görüyorsun?
Ekonomiyi bırak abi, ekonomiyi, asıl ekonomiyi açıklasan, ben onların Allah'ına da kitabına da dinine de inanmıyorum. Ben onların Allah'ına da kitabına da dinine de inanmıyorum. Onların Allah'ı farklı. Haşa tövbe.
Ama kendilerini muhafazakar olarak gösteriyorlar.
Tabii gösterecek, çalacak bir şey. Türkiye'nin yeraltı kaynaklarını, altınları alıp alıp niye İngiltere'ye, nereye dışarıya götürüyorlar? He? He? İstanbul'un yeraltındaki şeylerimizin asıl defineyi bulamadılar. Onun peşindeler.
Siz bir şey demek istiyor musunuz abi?
Bunlar diyemez emekli maaşlarını kesin.
Ben bugün ne diyorum biliyor musun? 3 tane soğan 20 milyon dedi, ona şahit oldum yani.
Ne abi?
3 tane yeşil soğanı 20 milyon dedi. Bayan dedi ki 15 olmaz olmaz diyor. 3 tane soğan.
3 tane soğana muhtaç mı peki vatandaş şu an?
Anlamıyorum işte. Ekonomi dedik ya onu diyor sana.
Neden böyle oldu peki?
Ben de anlamıyorum yani. Abi suçu bizde buluyor, emekli buluyor suçu.
Abi
Ben bir de iki dönem daha vermedim yani.
Bak ben babam da emekli bak. Babama dedim ki babama, baba verme buna.
Evet.
Dedim ki hakkımı helal etmem. Keşke helal etmesin bana ne? Ha ne oldu? Ben uşaklarımı okutamıyorum. İnşaatıyım. Hakkım hukukum yok. Çalışırsam yemeği var. Beni attı şeyi taşeronun kuşusuna. Adam diyor ki 60 gün sonra paranı vereceğim.
Hakkını arayabiliyor musun?
Ne ararsan ya sopa yersin ya da karakolda bulsun kendini. Ne hakkını arayacaksın? Garibanın hakkı var ya. Garibanın hakkı nedir? Garibanın...
Ama ne yapıyor? Çıkış veriyor tekrar. Hakkın aradan çıkış veriyor adam.
Soralım abi size de. Enflasyon açıklandı. Sana sorayım abi. %49.38'e gerilemiş enflasyon. Yıllık.
Anlamıyorum, hiç anlamıyorum.
Ekonomi düşüş yani. Düşüş var diyorlar.
Ya hayat var mı artık? Bitti ya. Bitti. Her şey bitti ya. Her şey bitti ya. Baksana bu millet, herkes gülen biri var mı ya? Herkes üzüntülü üzüntülüyor. Biri sağa, biri sola, biri o tarafa, hep yokluktan kaçıyorlar.
Neden böyle oldu abi?
Neden oldu baştakiler hırsızlık yapa yapa, çala çala neden böyle oldu? Ya bir ülkede esas serbest, eroin serbest, bilmem şu serbest, bu halkın çocukları hep perişan oldu köşelerde, bucaklarda. Yani bunların umurunda değil kardeşim, bu utanmazlar, bunların umurunda, beni fazla konuşturmalar. Bunlar halkı görmüşler, koyun gibi halkı sömürüyorlar, perişan ediyor. Ne ekonomi düşüyor, neyin neresi düşüyor ya?
Düzeliyor diyorlar.
Domates alamıyoruz ya, domates alamıyoruz. Geçen hafta pazara gidemedim be. Sen bunların yalanlarına bakma ya, üçkağıtçıdılar hepsi, utanmazlar ya. Öyle bir şey yok ya. Perişan oluyor. Bütün millete bir bak ya. İşten kim gülüyor ya? Hepsinin içi kan ağlıyor şimdi ya. Yalan söylüyor.
Ya mesela çalıştığınız zaman hakkınızı alabiliyor musunuz?
Ben bilmiyorum o konuyu. Ben o şekilde ben memurum, bilmiyorum o şeyi de. Yalnız perişan şu anda Türkiye perişan.
Vatandaşın durumu.
Vatandaş perişan, halk perişan. Öyle bakma yani her millet hep parasız pulsuz gün.
Peki neden böyle oldu abi? İyi olacaktı dediler.
Neden bu oldu kardeşim? Hırsızlık yapa yapa ya, orayı burayı sata sat. Hep yandaşlarına yalan söyleye söyleye ya. Bugün söylediğini, dün söylediğini bugün inkar ediyor ya. Ya beni fazla şey yaparsa ya bu bir insan yalan konuşur mu ya? Utanmazlar. Yalan diz boyu ya.
Şeffaflık kalmadı mı abi?
Kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Hayat mayat yok artık.
Enflasyon zaten çarşıda belli.
Ya yıllık enflasyon düşüyor deniyor.
Ya düşmüyor. Her şey pahalı zaten. Konuşanı atıyorlar içeri. Serbestte konuşulmuyor.
Eleştirmek özgürlüğümüz var bir nebze.
Yok. Yok maalesef yok.
<laughs> Bir nebze sanıyorum var.
Emin olun hiç yok. Yani bir işteyseniz başınıza her an bir şey gelebiliyor. İşten de atılabiliyorsunuz.
Fikir özgürlüğüne inanmıyor musunuz Türkiye'de?
İnanmıyorum.
Düşünce özgürlüğü.
Evet. O yüzden hani zaten herkes de biliyor da herkes de konuşamıyor o yüzden.
Peki ekonominin ya da işte bahsettiğiniz adaletin, hukukun, işte düşünce özgürlüğünün vesairenin bu hale gelmesinin sebebi nedir?
Şu anki iktidar.
Atatürkçü bir şey kesim çıkartmış, dinci bir kesim çıkartmış. Yani sorgusu sualsiz sakallı birini gördü mü hemen değişik gözle bakıyorlar. Atıyorum biraz açık birini gördüler mi gene değişik bir gözle bakıyorlar. Yani sürekli ayrıştırma var.
Bir ayrıştırma mı var?
Ayrıştırmalar içinde de sürekli bir kavga var.
Enflasyon açıklandı abi, onu soruyorum. %49.38'e gerilemiş yıllık enflasyon. Ne düşünüyorsunuz? Bir düşüş var deniyor. Var mı?
Ülke çok güzele gidiyor. Var, enflasyon düşüş de var.
Ekonomimiz iyi mi?
Çok iyi.
Vatandaşın durumu, geçim.
Evet. Hiçbir ülke bir yılda 11 tane şehri ayağa kaldıramaz. Bu bir. Hiçbir ülke 11,5 milyon depremzedeye bakamaz. Bu iki. Sene 90'da Marmara depremi de gördük. Şimdiki depremi de gördük. Her şey bol, güllük gülistanlık, her şey bolluk.
Her şey bolluk diyorsun.
Evet.
Geçim durumları iyi.
Evet.
Hangi ülkede yaşıyoruz abi?
Türkiye'de yaşıyorum.
Çünkü çok realite değil bu ya maalesef.
Hayır, ben Türkiye'de yaşıyorum.
Yani %70 enflasyon vardı daha 2 ay önce mesela.
Yok, ben hayata pozitif bakıyorum. Çalışırsan aç kalmaz.
Tabii pozitif bakarız da.
Çalışırsan aç kalmazsın.
Mesela şöyle bir hesap yapalım abi. 17 bin lira asgari ücretli bir vatandaş.
Yapalım. Çalışıyorum ben.
Tamam, ne kadar maaş alıyorsun?
Ben emekli maaş alıyorum 10 lira.
Emeklisin.
Aha.
Bir de çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Neden çalışıyorsun abi?
35 bin lira maaş alıyorum. Çalışan hiçbir birey bu memlekette aç kalmaz.
Ama emeklisin ve çalışıyorsun abi.
Evet. Çalışırım. Yaşım sağlam, sağlıklıyım. Ama buralarda
Peki emekli olmayıp çalışan ne yapacak?
gezersem, sürtersem, köşede bana bir sigara ver dersem aç kalırım. O zaman derim ki sıkıntıyım.
Tabii öyleleri de var ülke.
%90 şu anda öyle. Gençlerin hiçbiri çalışmıyor.
%90'ı.
Gençlerin hiçbiri çalışmıyor. Evet. Hadi kolay gelsin.
Asgari ücretli mesela 17 bin lirayla geçinebilir mi abi sen?
Bu arada sizi hangi kuruluş?
YouTube'da Sen Ne Dersin abi?
He.
YouTube kanalımızda.
Peki kolay gelsin kardeşim.
Ama bir cevap alsaydım abi.
Söyle bakayım da söyle.
Asgari ücretle 17 bin lirayla nasıl geçinecek vatandaş? Mesela.
Yani asgari ücretli çalışan çok az ki.
Çok az.
Çok az.
Anladım. Veriye göre neredeyse %48 abi.
Fabrikaların asgari ücreti çoğu verilen fabrikalar hiç 30'dan aşağı yok. Hiç 30 bin liradan aşağı yok.
Öyle diyorsun.
Evet.
Asgari ücretle çalışan da yok.
Evet, evet. Bu memleket cennet memleket.
Galiba biz Almanya olmuşuz, bizim haberimiz yok.
Bu memleket cennet. Almanya bizim çeyreğimiz olamaz. Almanya bizim çeyreğimiz olamaz. Evet, evet.
Ekonomik olarak. <laughs> Anlıyorum abi.
Almanya 1960'larda Volkswagen'i kurduğu zaman biz başbakan asıyorduk. Anladın mı?
Öyle mi diyorsun?
Evet. Biz araştır.
Mesela bizim uçak fabrikalarımız da vardı abi o zaman.
Vardı, evet, evet. Evet vardı.
Fabrika kapatılıyordu vesaire.
Hürkuş vardı. Kayseri'de binlerce uçaklarımızı gömdüler. Hadi kolay gelsin.
Hiç iyi değil abi, hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Abiye göre iyiymiş.
Yok, iyi değil, yalan söylüyor.
Geçim de iyi. Bolluk var, bereket var diyor.
Bak Türkiye'de öyle bir düzen var ki çiftçiler bu oyunun, kirli oyunun mağduru oluyor. Domatesi döküyor, patlıcanı döküyor, patatesi döküyor. Niye döküyor? Kirli bir oyun var. İnsanların bilmediği, masa altından, insanların görmediği masa altından oynanan bir oyun var.
Sadece o mu abi peki?
Çiftçiler bu oyunun mağduru oluyor. Yakıt diyorlar. İspatlasınlar bana. Yakıt çıkıyor ya, bana ispatlasınlar.
Yok, yıllardır çıkıyor abi.
Yani böyle bana ispatlasınlar. Yo yo şeyde çıkıyor diyor da yo yo biz kamera gönderdik.
Batman'da zaten.
Yaklaştırmadılar, kameralarımızı kırdılar. Kendiler oraya bir sondaj makinesi katmışlar. Bir tane sondaj makinesi katmışlar. Kendiler oraya, biz kendimiz bizzat kameraları götürdük. Muhabirlerimizi dövdüler.
Enflasyon açıklandı.
Yok, yakıt makıt yok. Yalan o.
%49.38 diyorlar enflasyonu. Düşüş var diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Düşüş yani ekonomi çok kötü ya.
TÜİK diyor.
Çünkü niye dersen, şimdi ben Adanalıyım. Facebook'ta fenomenim. Adanalıyım. Adana'da ev kirası 15 bin.
Emekli alıyor 7 bin 8 bin.
Yok, 12,5 şimdi yaptılar en düşüğü.
12,5 mu oldu? 17 bin 2 bin asgari ücret. Allah aşkına bu adam 15 bin ev kirası veriyor. Ne yapsın?
2000 kalıyor.
Bu Türkiye'de adalet olmadığı sürece fakirler, mazlumlar, mağdurlar ezilecek. Zenginlere, fabrikatörlere, memurlara bir şey olmayacak. Yani adaletin olmadığı bir ülkede herkes suçludur. Gerçekten bu.
Bana ne soracaksın ki ben cevap...
Ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi kötü.
Gidişat, enflasyon açıklandı.
Kötü. Kötü.
Düşüş var diyorlar, enflasyon düştü diyorlar biraz.
Bana göre yine kötü. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben kendi ailemden geçinemiyorsam burada kimse geçinemez. Ben mahallen emekliyim. 50 bin lirayla geçinemiyorum.
Geçmiş olsun, bir engelim var sanıyorum.
Sağ ol. Bu kadar benim.
Peki şunu merak ediyorum ya, hayat nasıl abi size? Ya bir destek alabiliyor musunuz?
Vallahi ben dışarıdan geldiğim için yani burada yine de kötü.
Nereden geldin abi?
Yurt dışı.
Ha, yurt dışı. Ha, Türkiye'ye geldin.
Emekli oldum. Türkiye'ye geldim ama gerçekten kötü.
Dışarıdan emekli oldun.
Evet.
Ayıptır sorması, hangi ülkedir abi?
Avusturya.
Avusturya'dan emeklisin. Ona rağmen kötü diyorsun.
Ya bana sorursan ben kötüyüm. Çünkü niye dersen? Bir taksi mesela 500 liraya gidip geliyorsun. Hasta durumları günde iki günde bir gidiyorum. 1000 TL.
Burada yaşayanlar ne yapar?
Ya işte benim abim var.
12.500 lira emekli maaşı alıyorlar burada.
Benim abim var mesela 12.500 liraya yedek iş yapıyor. Ben emekliyim mesela, çalışmıyorum. Çalışamam da. Yine de öyle de yetmiyor. Yani ben de o kadar. Gerçi orada da şey ama oradaki haklarım biraz daha fazla.
Sosyal asgari.
Sosyal çok fazla.
Burada.
Burada bilmiyorum, ben görmedim.
Bir de diyorlar işte Avusturya ya da Almanya'da bizi kıskanıyor <laughs> diyorlar abi.
Yok, kıskanmıyor.
Sormayın. Efendim? Ekonomiden anlamıyor musun? Geçimden bak, alışveriş yapmışsın.
Ne yaptı? Bedava mı verdiler sana?
İşte hani fiyatlar nasıl falan.
Parayla verdiler. Niye bedava?
İşte onu soruyoruz. Fiyatlar nasıl?
İyi.
Ekonomi nasıl?
Çok güzel.
Vatandaşın geçim durumu.
İyi.
İyi mi? Ucuz mu her şey?
Normal.
Geçim durumları.
Ha, normal.
Asgari ücret.
Ha.
Pardon. Efendim abi? Sen ne dersin YouTube'da? Ekonomi iyi.
Normal bana göre.
Normal. Size göre. Peki genele göre baktığımızda öyle mi abi?
Evde kazan kaynarsa ekonomi de düzelir, insanlık da düzelir, saygı da düzelir, sevgi de düzelir.
Geneli anlamam.
Şimdi herkes hazır yiyici. Herkes kaynamıyor şu an.
Kazan kaynıyor mu evde peki?
Fast foodcuyuz olduk. Fast food bölümcü olduk.
Abi fast food bambaşka bir şey. Boş ver onu da.
Bak şimdi hazır yiyici olduk. Kardeşim bakkala gidiyoruz, döner yiyoruz. Lokantaya gidiyoruz, İskender yiyoruz.
Abi etin kilosu kaç para şu an?
Babam onu yiyoruz diyorum ben de sana işte.
Tamam işte etin normal kilosu, çiğ kilosu kaç para abi?
Köyünden köyüne, memleketten memlekete değil.
500-600 liradan başlıyor.
Konya'da 400 lira, Bursa'da 600 lira. Arkada bir şey var yani. Her şey.
Şimdi evde yapsan da pahalı yani, onu demek istiyorum.
Yok, pahalı değil.
Kazanın kaynaması çok pahalı şu an yani.
Vallahi ben bilmiyorum birader.
Değil mi?
Ben kendi görüşümü söylüyorum mesela.
Asgari ücret 17 bin lira mesela.
Evde kazan kaynarsa her şey güzelleşir.
Tabii ki doğru söylüyorsun ama kazanın kaynaması çok pahalı oldu.
Memleketimiz güzel bir memleket. Bak memleketimiz güzel bir memleket. Değerini bilmemiz önemli.
Evet biliyoruz. İşte değerini biliyorlar mı acaba?
Askerlerimiz büyüyor. Gençlerimiz büyüyor. Avusturya, İngiltere, Fransa beni ilgilendirmiyor. Kardeş beni Türkiye ilgilendiriyor.
Tabii ki biz de diyoruz ki keşke ekonomimiz o kadar güçlü olsa.
Yani ben 18 ay askerlik yaptım.
Ne güzel.
Konya'da yaptım.
Bursa'da yaptım. Bana göre memleketim bir tane.
Abi o hepimiz için öyle.
Bana göre, arkadaşa göre bir tane olmayabilir.
Biz de diyoruz ki daha iyi yönetilse, daha iyi ekonomi olsa daha kötü mü olur yani?
Şimdi her ülkede, şu an her ülkede bu var. Kriz vardır, savaş vardır.
Dışarıda bir, bizde 100 abi ama.
Özellikle bizim Türkiye'de 88 devlet bize vuruyor. Ekonomi olarak vuruyor.
Kim vuruyor abi bize?
Ekonomi olarak vuruyor. Ya biz Türk halkıyız kardeşim ya. Öyle söyleyeyim ya. TC'mizde, kimliğimizde İslam yazıyor. Öyle söyleyeyim ben.
O yüzden ya. Yazmıyor artık ama abi.
Onu kaldırdılar.
Eskiden yazıyordu.
Eskide yazıyordu. Şimdi bir tane dostumuz yok ki bizim ya.
Sayın reisimiz kaldırdı.
Kendi din kardeşlerimiz bile kendimize düşmanız biz.
Abi ekonomi.
Herkes vallahi bilmiyorum, bütçesine göre ekonomi var Türkiye'de ama hep bozuk bozuk yani.
Peki genelde enflasyon düşüyor diyorlar.
Yok, alakası yok. Bunlar pazara inmiyorlar herhalde.
%49-38 TÜİK açıklıyor.
Pazara inseler yok yok, yalan onlar.
Güvenmiyor musunuz verilere?
Yok yok.
Neden abi, şeffaf olması gerekmiyor mu bu kurumların?
Şeffaflık bitti o iş. Adalet bittiği zaman şeffaflık bitti. Var mı şey yargılayan? Yargılayan olmadığı için o.
Ertesi gün salıyorlar yani.
Daha aynı mesele yok işte.
Ben asgari ücrete çalışıyorum mesela bir şey yapamıyorum.
Senin maaş eriyor abi gün geçtikçe.
Tabii ki arıyorum. Hem emekliyim yine de çalışıyorum yani.
Ha çalışıyorsun, emeklisin.
Hem emekliyim hem de çalışıyorum.
Niye çalışıyorsun abi, ayıptır sorması? Geçinemiyorsun.
Geçinemiyorum ben doğrusu yani. Geçinemediğim için mecbur çalışıyoruz abi. Hem de ağır işlerde çalışıyoruz yani. Ama ne yapalım? Kader.
Neden böyle oldu abi?
Abi ne olur? Dışarıdan insanları getirdikleri için bundan oldu ben bildiğim kadarıyla.
Mülteciler diyor.
Tabii mültecilerin için yani oldu yani bundan başka ne olacak? İnsanlar çoğaldı. İnsanlar da ne oluyor? Ha böyle zam basıyor yani.
Ama hiç göndermeye yönelik bir şey yok abi.
Vallahi göndermeyeni bilmiyorum abi, biz bir şey diyemiyoruz yani.
Hatta en son reis dedi ki yani
İnşallah göndermelerini istiyoruz abi yani.
şey demişlerdi en son.
40 milyar doları bu işte harcayan Türkiye evvelallah 1.40 daha harcar.
Ondan abi yani bir bilgim yok. Harcamış mı harcamamış mı ondan bir bilgim yok ama aramızda yabancı insanlar istemiyoruz yani doğrusu. Neden istemiyoruz? Onların yüzünden biz yani evlerde bağlandı, kiralarda bağlandı. Bir market eskiden böyle miydi? Bir alışveriş yaparız. Gittim bir çift ayakkabı aldım bak 3 milyar.
Yani burada aslında demek istediğin şu deme. Benim ekonomim bir düzgün olsun, öyle bakalım.
Abi, tabii ki abi ondan da bir sıkıntı yok.
Yoksa bizim bir düşmanlığımız yok yani.
Abi bir sıkıntımız yani bu insanlar yabancı insanlar aramıza soktuğu için yani.
Büyükşehir'e sesleniyorum buradan Mustafa Bozbey sesimi duysun. Bu ulaşımlar için indirim yapsın öğrenci, halk perişan halde.
Öğrenciye indirim var şu an ya.
Bir yerle veri emekliye falan kart çıkarsın indirim halde. Şu anda insanlar perişan halde. Bak duysun Mustafa Bozbey oy verdik. Halk seni seçti. Bu ulaşım için lütfen bu sesimizi duy yani. Bak 4 senesi erken geliyor. Bir senen bitti. Lütfen rica ediyoruz. Mustafa Bozbey, Erkan Aydın buradan selamlar saygılar. Emekli için kart çıkartmanızı rica ediyoruz.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Saygılar, iyi günler. Biz teşekkür ederiz.